Merhaba değerli dostlarım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Şemsettin Sami'nin biyografisine, eserlerine ve edebi kişiliğine bakacağız değerli arkadaşlar. Osmanlı'nın Tanzimat döneminde yıldızı parlayan, çok yönlü bir aydını olan Şemsettin Sami, dil, edebiyat ve tiyatroya yaptığı katkılarla tarihe iz bırakan bir isimdir. Modern Arnavut milliyetçiliğin babası olarak da anılan sanatçı, aynı zamanda Galatasaray'ın kurucusu olan Ali Sami Yen'in de babasıdır. bin sekiz yüz yetmiş iki yılında yayımlanan Taaşşuk-u Taarrut ve Fitnat, Türk Edebiyatı'nın ilk telif romanı olarak tarihe geçmiştir. Dönemin geleneklerine sert bir eleştiri getiren bu eser, zorla evliliklerin doğurduğu acı sonuçları gözler önüne sermektedir. Şemsettin Sami, sade bir dille yazdığı bu romanla Batı edebiyatındaki gerçekçilik anlayışını Osmanlı edebiyatına getirmeyi amaçlamıştır. Şemsettin Sami'nin tiyatro alanındaki en bilinen eseri Besa yahut Ahde Vefa, Ahde Vefa'nın Arnavut kültüründeki yerini işler. Bir diğer tiyatro eseri ise Gave, Firdevsi'nin Şehnamesi'nden esinlenerek kaleme alınmıştır. Şemsettin Sami, tiyatroda ahlak, sadakat ve adalet gibi temalar üzerinde derinlemesine durmuş, tiyatro sanatını bir eğitim aracı olarak kullanmıştır. Dil ve ansiklopedi çalışmalarına baktığımızda Kamusu Türkiye ve Kamusul Alem gibi çalışmalar karşımıza çıkmaktadır. Şemsettin Sami'nin dil çalışmalarına katkısı oldukça büyüktür. Kamusu Türkiye, Türkçenin ilk büyük sözlüğü olarak kabul edilmektedir. Türkçe kelimelere öncelik vermiştir burada. Yine Kamusul Alem, Osmanlı ve dünya coğrafyasını geniş kapsamlı ele alan önemli bir ansiklopedi olarak tarihteki yerini almıştır. Şemsettin Sami sadece Osmanlı edebiyatına değil, modern Arnavut milliyetçiliğine de önemli katkılar sağlamıştır. Kendisine atfedilen Arnavutluk Neydi, Nedir, Ne Olacak adlı eseri modern Arnavut milliyetçiliğinin manifestosu olarak kabul edilir. Bugün Tiran'da Şemsettin Sami'nin uğruna dikilmiş bir heykel bulunmaktadır.
Şemsettin Sami, Tanzimat döneminin sadece bir yazarı değil, çok yönlü bir aydınıydı. Onun romanları, tiyatro oyunları, dil çalışmaları ve milliyetçilik konusundaki katkıları Osmanlı'dan günümüze uzanan önemli bir mirastır. Türkçe'ye kazandırdığı sözlük çalışmaları ve Arnavut kimliğine yaptığı katkılar onu unutulmaz kılmıştır. Şemsettin Sami fikirleri ve eserleriyle yalnızca bir dönemin değil, bir halkın ve kültürün yeniden inşasında da önemli bir rol oynamıştır. Türk Edebiyatı ve Arnavut milliyetçiliği üzerine bıraktığı izler, onu tarihin unutulmaz isimlerinden biri yapmıştır. Bu çok yönlü ismi bıraktığı eserlerle anmaya devam edeceğiz. Şemsettin Sami'nin biyografisinden bahsettikten sonra şimdi de geldik onun en önemli eseri olan Taaşşuk-u Talat ve Fitnat adlı romana. Evet, bu roman Talat ve Fitnat'ın aşkı anlamına gelmektedir. bin sekiz yüz yetmiş iki yılında Şemsettin Sami tarafından yazılmış, edebiyatımızdaki ilk roman olarak karşımıza çıkmaktadır. Roman tekniği açısından zayıf, dil açısından ise o döneme göre daha sadedir. Talat küçük bir çocukken babasını kaybediyor. Onu annesi Saliha Hanım büyütüyor. Talat, delikanlılık döneminde bir dairede iş bulup çalışmaya başlıyor. Her gün daireye gidip gelirken uğradığı Hacı Mustafa'nın dükkanında Fitnat adlı bir kız görüyor ve ona aşık oluyor. Fitnat da Talat'a karşı boş değil ve o da Talat'a aşık oluyor. Fitnat, Hacı Mustafa'nın üvey kızıdır. Fitnat'ın annesi olan Zekiye Hanım, Fitnat'a hamile kalırken kocasından ayrılmış, Hacı Mustafa ile evlenmiştir. Bundan birkaç yıl sonra Zekiye Hanım ölüyor, Fitnat üvey babası tarafından büyütülüyor. Talat'a aşık olan Fitnat, Hacı Mustafa'nın baskısından dolayı evden dışarı çıkamıyor. Bu yüzden Talat ve Fitnat bir araya gelemiyorlar. Talat, Fitnat'la konuşabilmek için bir yol buluyor. Bu yol kadın çarşafı giyerek Fitnat'ın kaldığı eve gitmektir ve bunu da yapıyor. Fitnat, Talat'a aşıktır fakat üvey babası Hacı Mustafa onu yaşlı ama çok zengin bir adam olan Ali Bey ile evlendirmek istiyor. Fitnat bu durumu kabul etmiyor. Hacı Mustafa'nın dediği oluyor ve Ali Bey ile evleniyor. İstemediği bir adamla evliliği kabullenemeyen Fitnat, daha Ali Bey ile bir araya gelmeden gerdek gecesi bir çakıyla kendisini öldürüyor. Fitnat kendini öldürdüğünde boynunda annesinden kalma bir muska vardır. Ali Bey bu muskayı açıp okuduğunda Fitnat'ın kendi öz kızı olduğunu orada öğreniyor. Öz kızı ile evlenerek onun ölümüne sebep olan Ali Bey bir süre sonra kafayı yiyip deliriyor ve altı ay sonra o da ölüyor. Bu arada sevdiği kızın ölümüne dayanamayan Talat da üzüntüsünden hastalanıyor ve kısa bir süre sonra o da bu dünyaya gözlerini yumup ahirete göç ediyor. Ve böylece romanımız bitiyor değerli arkadaşlar. Evet değerli arkadaşlar, bu şekilde hem Şemsettin Sami'nin biyografisini gördük hem de onun en önemli eseri olan Taaşşuk-u Talat ve Fitnat adlı roman hakkında kısa bir özet yapmış olduk değerli arkadaşlarım. Siz de yazarımızla ilgili yorumlarınızı aşağıdaki yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Bir diğer videoda farklı bir yazarımızla görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.